Dur. Bekle. Nerede o? Aga be. Müziği de o. Abi param yok, otobüse binemiyorum.
Alfa Romeo.
Aston Martin.
Hacı Murat.
BMW.
Citroën.
Tofaş Şahin.
Ford.
Hyundai.
Lamborghini.
Kartal.
Mercedes-Benz.
Baby, you wanna race?
Ooh, I mean, I'm sore right now, but we can race.
Scared. That's what you are.
Let's go. Come on, let's go. You ready?
Yep.
3, 2, 1.
Bu ne?
Oh, I'm sore. Oh!
Ne oldu, geçti?
İki olasılık var. Ya virüs bulaşır ya da bulaşmaz. Bulaşmazsa mesele yok. Bulaşırsa iki olasılık var.
Sol kulağım.
Ya ayakta hafif geçiririz ya da hastanede. Ayakta geçirirsek mesele yok. Hastaneye yatarsak iki olasılık var. Ya tedavi olur taburcu ediliriz ya da yoğun bakıma alırlar. Tedavi olursak mesele yok. Yoğun bakıma kaldırırlarsa iki olasılık var. Ya kefeni yırtarız ya da El Fatiha. Kefeni yırtarsak mesele yok. Ölürsek iki olasılık var. Mezarımızın üzerinden ya otlar çıkar ya da bir ağaç. Ot çıkarsa mesele yok. Koyun keçi yer, süt yapar, peynir oluruz. Ağaç çıkarsa iki olasılık var. Ya çınar çıkar ya da meşe. Çınar çıkarsa mesele yok. Uzun yıllar yaşar gideriz. Meşe çıkarsa iki olasılık var. Ya uzun yaşar anıt ağaç oluruz ya da keserler. Anıt ağaç olursak mesele yok. Keser yok. Kağıt yaparlarsa iki olasılık var. Ya kitap kağıdı oluruz ya da tuvalet kağıdı. Kitap kağıdı olursak mesele yok. Tuvalet kağıdı olursak işte o zaman boku yedik.
<laughs> Yani ya yanlış bir bilgi diye niye paylaşıyorsunuz ki ya? Kardeşim tamam, kadınların da icat ettiği şeyler var da niye yanlış bilgiyi paylaşıyorsunuz? Oğlum bu ne amına koyayım? Hepsi yanlış mı ya? <laughs> Ya bu ne oğlum, Allah Allah. Ne alaka şu an? Ne alaka bu videoyla? Ya. <laughs> Aynı benim gibi oynuyor bu arada.
Reina já foi. Sem cargas. Peguei três.
Resta um inimigo.
And here we go, ready to drench the kids. Look, look. Bottom of the hill, bus stop, coming up. Here we go, here we go, here we go, look. Puddle at the bottom of the hill, coming up, kids at the bottom of the hill. Come on, come on, yeah, yeah, that was brilliant. Awesome.
Aleykümselam da bu cidden çok kötü bir şeydi. Bu cidden ayıp. Bu harbi <laughs> ağır şerefsizlik. Biz bir kere böyle benim bir eşek arkadaşımla yolda sürerken, tamam mı, arabayla giderken yağmur yağıyordu. Bir tane de teyze bekliyordu yolda. Bu da şerefsizliğine şey yaptı. Hafif böyle şey yaptı, oradan teyzenin dizlerine doğru su fışkırdı, tamam mı? Teyze bayağı sövdü etti. 2 dakika geçmedi, arabasını yaktı. Yaktı dediğim, sigara içerken sigarasını düşürdü, koltuğu delindi. Çok sevinmiştik. Allah böyle belanı verir demiştik. Canavar kurt. Erzurum Team. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz oğlum siz? <laughs> Bunu gördüm ya. Ben bunu gördüm. Onu bulamayan var lan. Sokamıyor ya bir de. Yeter lan, her yerde bu mimi mi yapıyorsunuz ya?
Where am I looking?
This nigga really think he's Bruce Lee.
Oy, ne güzel hareket yapmış lan.
YZ, they're bots.
Yeter be.
Nigga wanna see me. Nigga wanna see me.
兄弟们，当遇到这种大个子的时候，一定要不要使用蛮力，一定要使用技巧。掐你脖子的时候，双手往上推，大个子的下盘不稳，咱们抱他的腿。给大家实战来一次。
Tutup kaldıracak değil mi? Tam istediğim şey olmadı. Bu bayağı bir kara mizahmış.
Aga be! Aga be! Aga be! Aga be!
Tipe bak lan. Aşağı düşme, aşağı düşme. Hayır, asansöre bin. Aha. Gel bakayım.
Ananı sikeyim.
Lan aşağı gitti lan. Carlo adamı neden öldürdün? Çetemiz için. Çete mi? <laughs> Aa! Nasıl kaçıyor alamam deyince.
Dom Toretto da kim? Oy. Bak bu güzel olmuş ha. O geçenki Supra'ya param olsaydı direkt alırdım ya. Adam 450 bin liraya Supra satıyordu ya. Hem de tam bu bizim istediğimiz kasa var ya. Üf. Çok güzel olurdu ya. Ya GTR böylesini bulamayız Johnny. Böylesi zor. Harbi beli ince ama ha. Lan.
Check out the latest in weaponry, the armor-piercing hedgehog.
Anlamadım vallahi anlamadım. Ya bu ne amına koyayım ya. Aa Village. <laughs> Ne güzel yapmışlar lan. Harbi ne alaka? Var mı öyle bir şey ya kızlar tuvaletinde?
Okay.
Sing with us.
<laughs> Here we go.
Begging, begging you.
And I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah, right, that, that. I'm begging, begging you. Put your loving hand out, baby. I'm begging, begging you. Put your loving hand out, darling.
Aga be ne oluyor lan?
One baby spots me filming.
Hav hav. <laughs>
One baby spots me filming. His walk totally changes. 2.
Vay.
Mr. Cool.
Sahibim. How how. Ne güzel girmiş lan. Tavuk kadınların olmadığı dünyada araba sürüyorsundur. Ne alaka? <laughs> Ya boş yapmayın. 100 tane trafik kazası oluyorsa <laughs> 80'i erkektir lan.
Help, I think my cat is broken.
Battal da salak ya. Merdivende böyle pusup pusup duruyor ya gerizekalı. Merdivenden çıkarken de böyle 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 yapıyor bana. Gerçekte gol mü o? Ha, gol mü gerçekte?
Tangina, ilang ulti to? Dalawa?
Aa, ama bu harbiden 12 yaşındaki Brawl Stars oynayan çocuk oyunun ilk halini görünce anlık. Supra! En çok korktuğum şeylerden biri. En çok korktuğum, ben köydeyken kardeşim şeyi açtım, bu çilekli ama onun içinde çilekleri şey <laughs> olan böyle. Yani siyah siyah çilek gibi gözükür. Kırmızı ama koyu siyah yani. Anladın mı? Koyu kırmızı. Öyle öyle gözükür ya. Ve ben böyle bakıyordum bakıyordum ya bu ne falan filan derken içinden böyle sinek çıkmıştı. O günden sonra bir daha yemedim ondan yani. Oy. Bir raconu yedi. Aga be. Kötü çalım yedi bu arada. Hamam böceğinden falan korkmam ya.
Ama büyük dişi de var değil mi?
Var tabii.
Anasını sikmiş var.
Ulan nasıl uçtu o? Dövüyormuş inip. Dövecek lan, vallahi dövecek. Korona. <laughs> Ben hala anlamıyorum. İnsanlar şu anda maskesiz dolaşıyor ya. Adam aşı oldu diye maskesiz dolaşıyor oğlum. Millet aşı olunca şey sanıyor. Korona geçiyor sanıyor herhalde.
Let's see what I got, guys. Period. 5 seconds.
Aga be, bunu gördüm ya. <laughs> Çok kötü ya. Arabaya ölen ilk balık falan ya.
What you know?
El Rayo McQueen.
Küçükken kendimi NASCAR yarışlarındaki o kırmızı araba vardı ya. Göbekli göbekli o sanıyordum kendimi. Aga be, koştururken arkadaşlarım kovalarken.
Allah'ın verdiği nimetleri eziyorlar ya böyle. Gün gelecek Allah ezdiklerini yana.
Aa, bunu biliyorum, bunu biliyorum. We will never know. Aga be. Mert abi efendim. Artık maçlar TV8'de yayınlanıyor değil mi? Yanlış değilim.
और लोगों की परेशानियां बताईं।
Exxen miydi?
Avrupa maçları Exxen'de, okey. Ne oluyor? Güzel olmuş bu seferki. Beğendim. Eline sağlık kardeşim.